Yo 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 yo, hepsi selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere neden C S G O'daki kapsülleri her zaman en güvenli ve en garanti yol olarak yatırım olarak gördüğümden bahsedeceğim. Gene sevgili Twitter sayfalarından bir tanesi olan TorCS'nin zamanında paylaşmış olduğu bir grafikten yararlanacağım. Bu arada bu video tamamen ve tamamen demek olmuyor ki en iyi yatırım kapsüller, sadece daha güvenli olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Çünkü ne yazık ki Türkiye'deki en büyük problem ve benim de zaten kendi içimde yabancı ülkede yapmamın en büyük sebebi Türk insanımızın okuduğunu anlayamaması, aynı şekilde dinlediğinde anlayamaması diyebilirim. Daha fazla uzatmadan istatistiklere geçelim. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üzere zaten yine TorCS'nin Twitter'ındayız ki çok da sevdiğim bir Twitter adresidir. Daha önceden de demiştim. Burada kendisi güzel bir araştırma yapmış, güzel bir hesaplama yapmış ve güzel bir analitik paylaşmış. Ben de bunları sizlere şahsen Türkçeleştirip güzel güzel açıklamak istedim. Şimdi buradaki Krakow on yediden beri, yani iki bin on yediden iki bin yirmi ikiye kadar, Rio iki bin yirmi ikiye kadar olan tüm stickerları tamamen hesaplanılmış, tüm kapsüller hesaplanılmış. En yükseğin getirisine, en düşük şeyin getirisine ne zarar ettirmiş, ne zarar ettirmemiş, burada bunlara bakacağız. Şu an kadar en iyi kar ettiren kapsül tabii ki de bu tüm alım ve satım zamanlar en dipten ve en yukarıda olarak belirtilmiş. Sizlere bunu da klasik olarak belirtmek istiyorum. Çünkü indirim zamanında alınmış ve en pik noktasında satış yapılmış olarak hesaplanılan bir noktası var. Ve aynı zamanda ilk grafikteki, e, gain noktaları, yani totalde yaptığınız kar oranı ve artış oranları tamamen yüzde on beşlik Steam vergisi düştükten sonraki fiyatlar. Ki Steam vergisi düşmeden önceki fiyatlar da mevcut. Onda farklı bir kategorisi var. Onları da sizlere göstereceğim. En yüksek artan st-, sticker kapsülümüz iki bin yirmi bir Challenger olmuş Stockholm, e, Major'ından ki çok da güzel artış olmuştu. Benim ne yazık ki erken bozduğum nadir kapsüllerden bir tanesi, çünkü gerçek hayatta nakite ihtiyacımız olan bir dönemdi. Onun dışında da en kötü, e, R O I'ye sahip olan, Return of Investment'ı olan, e, kapsülümüz ise iki nokta kırk yedi x'lik, yani yüzde iki yüz kırklık bir kar artışı olan R M R iki bin yirmi. Fakat arkadaşına burada dediği gibi kinda impossible diyor. Çünkü çok perfect bir zamanda olması gereken bir şeydi. Yani çok güzel ve mükemmel bir zamanda s-, satış yapılması gerekiyordu ki büyük bir çoğunluk kaçırdı. Ama şu konuda dürüst olmam gerekirse benim Ideal'da bir yakaladığım iyi trenlerden bir tanesiydi. Onun dışında da <clears throat> buradaki son noktamızda Antwerp iki bin yirmi iki Legends, yani Efsaneler kapsülünde de, e, neredeyse on x Return of Investment veriyor ve bu da oldukça güzel. E, iki bin yirmi bir Stockholm'dan sonra da en iyi ikinci, e, R O I Time After olarak da oranı var. Yani bunları birazcık daha Türkçeleştirmek istersek ne anlamına geliyor? En düşük zamanda en yüksek kar ettirten ikinci kapsül olarak da Türkçe çevirebiliriz. Ben bazen bildiğiniz üzere ara sıra Türkçe'de kalıyorum. O da olabiliyor o kadar. Fakat onun dışında, e, videomuzun bir sponsoru var. Sponsorumuz da SkinsMonkey. SkinsMonkey gene LEGOCAN kodu sayesinde kullanabileceğiniz çok güzel sitelerden bir tanesi. Site ne işe yarıyor bilmiyorsanız site özellikle de giriş ve gelişme kısmında olan takasçıları ve ellerinizdeki çöp skinlerden kurtulmak isteyen normal insanları hitap eden bir site. Kolay, güvenli ve hızlı olabilen bir site. Özellikle de ara sıra güzel e, stickerlı overpay'siz alabileceğiniz itemler olabiliyor. O yüzden de ara sıra videolar çekiyorum bu site içerisinde de. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda beş dolarlık bir bonus elde edebilirsiniz. Onun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşlik bir yükleme bonusu sağlayabilirsiniz. Yükleme yaparken genellikle siteye yapacağım zaman kripto kullanıyorum. Bunu da sizlere paylaşmak isterim. Şimdi istatistiklere bakalım arkadaşlar. Bilerek bir tık uzaklaştıracağım ve sizler için şöyle bir kıyak yapıp kameramı kapatacağım. Şimdi rahat rahat inceleyebilelim ki siz hangi isimleri olduğunu görün. Ben ondan sonra kameramı açacağım. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere Stockholm iki bin yirmi birdeki en düşükten en yüksek çıkışı her şey görülüyor ve current price kısmımız öncelikle şu anki fiyatı. Lowest price'ımız şu andaki düşmüş en düşük fiyat oluyor ve bunlar tabii ki de genellikle Steam fiyatları, bunu da söylemek istiyorum. Highest price'da indirim geldikten sonraki şu ana kadar çıkmış en yüksek fiyat. Aynı şekilde highest price after Steam fee kısmımızda Steam vergisi düşürülmüş fiyat oluyor. Yani siz sattıktan sonra sizin elinize ne kadar geçiyor. Öncelikle tüm stickerlarımızı şurada görelim. Stockholm yirmi bir, Boston on sekiz, Krakow on yedi, Boston on sekiz, Boston on sekiz, Boston on sekiz, Krakow on yedi, Boston on sekiz ve en sonunda tekrardan Stockholm, Kato on dokuz, Kato on dokuz, Stockholm yirmi bire doğru geliyoruz. C S'nin bir nevi altın çağ kısımlarına geliyoruz. Şimdi tekrardan geri kameramı açıyorum. Burayı rahatlıkla gördüğünüzü düşünerek ve sizlere bir kıyak yapıp en azından birazcık daha yukarı köşeye çektim kamerayı. Şimdi arkadaşlar şu ana kadar elli iki x gain yapan ve yüzde beş bin iki yüz altmış iki artış sağlayan şey Stockholm iki bin yirmi bir kapsülleri. Bu özellikle de çok kısa bir süre içerisinde olduğu için oldukça güzel. Onun dışında gene kısa bir süre içerisinde olan Antwerp stickerlarından da bahsetmek istiyorum ki on x gene oldukça güzel bir şey. Borsada günde yüzde on yapabildiğinizi düşünmek gerekirse beş bin iki yüz altmış iki x deli bir, e, miktar. Onu da sizlere söylemek istiyorum. Ki benim bu indirimlerde bin iki bin kapsül alıp yarısından fazlasını Prime dönemi gelmeden sattığımı da belirtmek istiyorum. Çünkü daha önceden de videoda dediğim gibi paralara ihtiyacım olabiliyor belli durumlarda. Onun dışında şu ana kadarki en kötü getiri R M R Legends'ta, Contenders'ta ve Challengers'ta diyebiliriz. Onun dışında buradaki Rio'larımız var. Rio'ların en büyük problemi şu oldu arkadaşlar. Çok büyük bir hype vardı. Herkes aldı. Özellikle zamdan önce benim gibi alan insanlar zamanında yirmi yirmi beş lirayı gördüğü anda satması gerekiyordu. Hala da karlı mı? Hala da karlı. Hala da kar ettik mi? Kar ettik. Ama birazcık daha kardan zarar olduğu gibi de düşünebilirsiniz. Ama zaten Legends'a çok düşük bir yatırım yapmıştık. Ve en kötü ihtimalle kolaylıkla burada üç x'i yakaladığımızı görebiliyorsunuz. Çoğunlukla diyebiliriz. Onun dışında gene burada Berlin iki bin on dokuz var. Çok çok uzun süreden beri kalan Rio ile neredeyse aynı sürede kalan bir, e, aynı sürede kalmayıp hatta üç yıldan beri kalan bir kapsül kendisi ve neredeyse Rio ile aynı, e, şeylere eşit.
R M R ve Rio'nun patlamasının en büyük sebebi, hatta özellikle Berlin'e katabilirsek, stickerların birazcık daha kalitesizliğiydi. Rio'yu kurtaran şey Mouse sticker oluyor. Gene sizlere söylemek istiyorum. Mouse ve Zero Zero Nation kurtarıyor. R M R indirimde çok uzun süre kaldı ve Berlin on dokuz stickerları da ne foil olsun ne de hololar olsun genellikle birazcık bok gibiydi. Kabul etmek gerekiyor belli başlı durumlarda. Sadece Source ikide R M R stickerları diğerlerine göre daha güzel. Onu da kabul etmek lazım. Onun dışında aşağıdan ilerlemeye devam edersek burada Antwerp'lerden biraz biraz başlıyoruz. Ama genellikle burada da zaten e, Challengers kısmında görebiliyorsunuz isimlerini. Yavaş yavaş gene arada Berlinler var, Antwerp'ler var ve gene rezil başka bir sticker serisi olan Londra var. Londra'nın da oyunda beş yıldır beri olduğunu düşünürseniz aslında e, Berlin'e Antwerp'e göre çok daha rezil durumlarda olduğunu düşünebilirsiniz. Çünkü beş yıldır eğer Londra tutuyorsanız ben şahsen bir yıldır Rio tutmayı tercih ederim. beş yıldır Londra tutacağıma, onu da kolaylıkla söyleyebilirim. Onun dışında devam etmek gerekirse Kato on dokuza başlıyoruz. Kato on dokuz zaten hem paper olarak da çok kaliteli bir yatırımdı. Döneminin bence en mantıklılarından bir tanesiydi. E, çünkü çoğu, çoğunlukla bir daha olmayacak takımlar oldu ve daha vibrant, renkli e, logolar vardı. O yüzden de oldukça güzeldi. Onun dışında gene holo foil farkı olsun ki holo yoktu sanırsam o dönemde. Kato'da doğru hatırlıyorsam foil vardı. Evet evet holo hatırlamıyorum. Holo varsa da ben hatırlamıyorum. Kusuruma bakmayın. Foil ve altın olduğunu hatırlıyorum ama hiç holo hatırlamıyorum dürüst olmak gerekirse. Ama yüksek ihtimalle vardı. Araya bir şey sıkıştırmışlardı. Ben e, holo vardı arkadaşlar ya, kusuruma bakmayın. Ben tamamen unutmuşum ya. Ara sıra yaşlandığımızı hissediyoruz. Hani Kato on dokuzda güzel stickerlar vardı. O yüzden de güzel bir artış oldu ki Berlin on dokuza göre de zaten Berlin on dokuzdan daha önce olmasına rağmen çok daha güzel bir artış oranına sahip olabiliyorsunuz. Zaten yüzde beş yüzün üstündeki olan neredeyse çoğu yatırımlık kapsül şu anda mantıklı, e, güzel şeyler, e, kapsüller. Ama şimdiki problemi sizlere açıklıyorum arkadaşlar. Siz beş bin x yapmış bir kapsülü şimdi almak isterseniz bir tur daha beş bin x yapar mı diye sorarsanız yapmaz. Bu kadar gain oranlarının, yani kazanç oranlarının yüksek olmasının en büyük sebebi şu. Zamanda yirmi beş sentti ve yirmi beş sentten elli altmış dolarlara çıkması demek deli bir para demek. yirmi beş sentten yüz iki yüz dolarla çı-, çıkması demek deli bir para demek. Ve bunlara da dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan bir tanesi. Bunu da kolaylıkla söyleyebilirim. Çünkü ve çünkü insanlar genellikle bu kısmı unutuyor. Aa diyor kapsül beş bin liraysa yirmi beş kuruştan beş bin liraya çıkmışsa ben beş bin lira kapsülü alayım, demek ki güzel bir şey artıyor. Ama beş bin liradan altı bin lira olması demek arkadaşlar yüzde yirmilik bir kar oranına tekabül ediyor. Öte yandan elli kuruşluk bir şeyin bir lira olması demek arkadaşlar yüzde yüzlük bir kar oranına tekabül ediyor. Bunu zaten her videoda söylüyorum. Dikkat etmeniz gereken en önemli şey bu. Yani buradaki bir şeyin kar oranı çok yüksek diye anında almanız şahsen gerekmiyor. Çünkü ben zaten eski sticker ve kapsüllere bir tık daha zaten seviyeli yaklaşıyorum çoğu durumda. Onun dışında bir de vergisiz fiyatlara da hızlıca bakmak gerekirse buradaki oranların yüzde altmış ikilere falan dayandığını görebilirsiniz ve R M R'ın da vergisiz durumun yüzde üç x'lik veya yüzde üç yüzlük bir artış sağladığını görebilirsiniz. Yani kısacası e, en önemli dikkat etmemiz gereken şey buradaki neden bu kadar güvenli olduğu bu e, kapsül yatırımın, çünkü hala da hiçbir şekilde eksiye girmek neredeyse imkansız. En en kötü R M R'dı ve R M R'dan daha kötüsü zaten gelmedi. İnşallah da gelmeyecek. Paris zaten R M R kadar kötü olmayacak. Ben bu konuda çok e, umutluyum. Bunu da kolaylıkla söyleyebilirim. Çünkü R M R'ların sticker kalitesiyle Paris'in sticker kalitesi arasında çok büyük bir fark var. Ve özellikle de takımların arasında çok büyük bir fark var. R M R'da beş on takım popülerken burada beş on takımdan daha çok no name olan takımlar bile popüler şahsen. MongolZ iğrenç sticker'ı haricindeki kalanlar genellikle güzel. Bir de ENCE'in iğrenç sticker'ı haricinde kalanlar genellikle güzel diyebiliriz. Neyse. Bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım neden kapsüllerin daha güvenli yatırımlar olduğu konusunda birazcık da olsa sizlere fikir sağlayabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. SkinsMonkey'de video sponsorlukları için teşekkür ederim. Görüşürüz.